Hayatın neden değişmiyor biliyor musun? Neden hala aynı zorluklarla boğuşuyorsun? Neden hayallerin hala ulaşılamaz birer hayal gibi görünüyor? Cevap çok basit. Çünkü farkında olmadan seni başarıdan alıkoyan alışkanlıkların esiri olmuşsun. İşte tam da bu yüzden bu videoyu hazırladım. Bugün, başarılı insanların asla yapmadığı 7 alışkanlığı ve bu alışkanlıklardan kurtularak hayatınızı nasıl kökten değiştirebileceğinizi konuşacağız. Hazır ol. Çünkü bu yolculuk seni gerçek potansiyeline ulaştıracak. Siyah beyaz bir dünyada sıkışıp kaldığını düşün. Etrafındaki herkes aynı şeyleri yapıyor, aynı sonuçları alıyor ve sen de bunun değişmeyeceğini kabullenmişsin. Ama, bir dakika dur. Ya sana bu döngüyü kırmanın, renkleri ve başarıyı hayatına çekmenin bir yolu olduğunu söylesem? Başarı, harekete geçmekle başlar. Başarılı insanlar mükemmeli beklemezler, harekete geçerler. Ama ve fakatların arkasına saklanmayı bırak. Bir gün diye diye ömrünü tüketme. Çünkü o bir gün asla gelmez. Başarı bugünden başlar. Ertelemek, hayallerinin önündeki en büyük engeldir. Seni yavaş yavaş tüketen bir zehir gibidir. Her ertelediğin eylem, özgüvenini biraz daha kemirir. Unutma, en küçük adım bile atılmadığında seni hedefine ulaştırmaz. Şimdi harekete geçme zamanı. Bu videoyu izlemeyi bıraktığında ertelediğin o önemli adımı at. Kendine bir iyilik yap ve ertelemeyi bırak. Zamanım yok, param yok, yeterince iyi değilim. Bunlar sadece seni olduğun yerde tutan bahaneler. Başarılı insanlar bahane üretmez, çözüm üretirler. Her zorluğun bir çözümü vardır. Önemli olan, bahanelerin arkasına saklanmak yerine çözüm odaklı düşünmektir. Kaynakların kısıtlı mı? Yaratıcı ol, yeni fırsatlar keşfet. Yeterince iyi değil misin? Öğren, geliş, kendini sürekli olarak yenile. Unutma, bahaneler seni sadece olduğun yerde tutar, hatta geriye götürür. Başarıya ulaşmak istiyorsan, bahaneleri bir kenara bırak ve harekete geç. Başkalarının başarılarıyla kendini kıyaslamak, seni sadece mutsuz eder. Unutma, herkesin yolculuğu farklıdır. Başkasının başarısı senin başarısızlığın anlamına gelmez. Kendini başkalarıyla kıyaslamak yerine dününle kıyasla. Her gün kendini geliştirmek için çaba sarf et. Kendi hedeflerine odaklan ve kendi hızında ilerle. Sen bir bireysin ve dünyaya sunabileceğin eşsiz yeteneklerin var. Kendini başkalarıyla kıyaslayarak bu yetenekleri köreltme. Kendine inan, kendi yolculuğuna odaklan ve başarı seninle olsun. Hatalar, hayatın bir parçasıdır. Önemli olan, hatalardan ders çıkarmak ve aynı hataları tekrarlamamaktır. Başarılı insanlar, hatalardan korkmazlar. Aksine, hataları öğrenme fırsatı olarak görürler. Her hata, seni başarıya bir adım daha yaklaştırır. Önemli olan, pes etmemektir. Hata yaptığında kendini cezalandırmak yerine, bundan ne öğrenebilirim diye sor. Unutma, hata yapmaktan korkma. Asıl başarısızlık, hiç denememektir. Hatalarından öğren, kendini geliştir ve başarıya giden yolda ilerlemeye devam et.
Chapter 5. Günümüz dünyasında dikkat dağıtıcı unsurlar her yerde. Sosyal medya, telefonlar, sürekli gelen bildirimler. Peki, tüm bu dikkat dağıtıcı unsurlar arasında nasıl odaklanacağız? Öncelikle, dikkatini dağıtan unsurları belirle ve mümkün olduğunca ortadan kaldır. Telefonunu sessize al, sosyal medya bildirimlerini kapat ve sana odaklanabileceğin sakin bir ortam yarat. Hedeflerini belirle ve bu hedeflere ulaşmak için günlük, haftalık ve aylık planlar yap. Planlı ve programlı çalışmak, odaklanmanı ve hedeflerine ulaşmanı kolaylaştıracaktır. Unutma, odaklanmak bir kas gibidir ve tıpkı diğer kaslar gibi çalıştırılarak güçlendirilebilir. Chapter 6. Etrafındaki insanlar, senin enerjini ve motivasyonunu doğrudan etkiler. Negatif ve sürekli şikayet eden insanlarla zaman geçirmek seni de olumsuz etkiler. Başarılı insanlar, pozitif ve destekleyici insanlarla çevrelerini sararlar. Çünkü bilirler ki başarı bulaşıcıdır. Pozitif insanlar seni motive eder, sana ilham verir ve hedeflerine ulaşman için sana destek olurlar. Kendi değerini bil ve seni sürekli olarak aşağı çeken insanlardan uzak dur. Unutma, sen layık olduğun sevgiyi, saygıyı ve başarıyı hak ediyorsun. Chapter 7. Başarıya giden yolda en önemli adım, kendine inanmaktır. Eğer sen kendine inanmazsan, başkasının inanmasını bekleyemezsin. Kendine olan inancın, hayallerinin peşinden koşman için sana gereken gücü verecektir. Kendine olan inancını artırmak için güçlü yönlerini ve başarılarını hatırla. Geçmişte başardığın zorlu şeyleri düşün ve şimdi de başarabileceğine inan. Unutma, sen eşsiz ve özelsin. İçindeki potansiyeli keşfetmek ve hayallerine ulaşmak için kendine inanman yeterli. Şimdi harekete geçme ve hayatının kontrolünü ele alma zamanı. Outro. Bugün bir şey değiştir. Yarın sana teşekkür edecek. Bu 7 alışkanlığı hayatından çıkar ve gerçek potansiyelini ortaya çıkar. Unutma, değişim zordur ama imkansız değildir. Kendine inan, hayallerinin peşinden git ve asla pes etme. Başarı, azimli olanların yanındadır. Şimdi harekete geçme ve hayatını değiştirme zamanı. Eğer bu 7 alışkanlığı hayatından çıkarırsan, her şey değişir. Şimdi abone ol ve ilk adımı at. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.